Happy birthday. Allah, Mustafa Kemal'in bu sene happy birthday'leri bitmiyor maşallah. Balıklar da çok güzel. Allah Allah. Evet, Mustafa doğum günü böyle maviler, balıklar içerisinde. Happy the birthday to you olacak bugün inşallah. Çocuklarımız bence çok şanslılar. Maşallah maşallah. Böyle duvarlara vuralım. Maşallah maşallah. Nazarlardan sakınsın. Böyle bir arada oldukları zaman çok mutlu oluyorlar. Bizler de bu tarafta böyle keyif yaparken minnoşlar da bu tarafta böyle. Bay bay. Size jeton vereyim, araba kullanacak mısınız? Hadi gelin. Gelin, jetonları vereyim. Benle gelin. Alaz, Kommt, Mustafa Kemal, gelin. Nein, nicht hier warten, mit mir kommen. Nein, hadi.
Alaz, dikkat et.
Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz. İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik. Duruyoruz dimdik, keyfimiz kaçmaz. Yanlış varsa bir yerde, o bize uymaz.
Ben istemiyorum onu.
Yanlış varsa bir yerde, o bize uymaz.
Afiyet bal şeker olsun.
Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Alaz, Alaz.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Tayfanın etrafında ateşten çember, boynumuzda taşırız buğdaylı amber. Butu butu yunguru, lupu lupu bulguru, yerler kalmış kupkuru, suyu döküldü duru, sanki oldu kanguru. Lazım bir rehber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Kahraman, kahraman. Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz. İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik. Duruyoruz dimdik, keyfimiz kaçmaz. Yanlış varsa bir yerde, o bize uymaz. Yanlış varsa bir yerde, o bize uymaz. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Kovdular bebişim bizi yine. Azıcık ucundan kovulduk. Bay bay mamicik. Hadi evinize gidin diyorlar. <laughs> Kalbin nerede kız? Bakayım. Gel dayıcığım.
Şarkı söyle şahane.
Evet, bugünlük sizi evinize yolcu ediyoruz diyorlar. Haklı insanlar. Yeter, yeter, yeter. Değil mi ama?
Bitmeyen doğum günleri bitti.
Filme schon posten nicht. Ona dedim seni sonra. Aldım aşkım, aldım oğlum. <laughs> Dayı. <laughs> Kovdular artık bizi, kovdular. Hadi gidin dediler evinize. Bitti. Ama yarın temiz hava alacağız Özlemciğim. Süper.
Hepsi sıradan.
Wow, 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 wow. Güle güle kullanın. Happy birthday, iyi ki doğmuş paşamız. Hadi hadi bizi kovacaklar, hadi koş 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 koş. Koş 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 koş.
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Sultanımız. Sultanımız.
Vız gelir artık sana bunlar.
Ha, bitirdik hayırlısıyla. Hadi dizilin çocuklar. Haftalık fotoğrafımız. Aile bitti. Elias, Ediz, Alas.
Sana bunlar, sensin kahraman.
<laughs> Alacığım. Hadi in gençler. Hadi dayı dizsene çocukları şu tarafa. Dayı sen de gençsin. Senden genci mi var dayıcım lütfen. En genci biziz ya. En genci biziz ya. Hakaret etmeyin bize ya. Üstümüze genç mi var yani? Es geçerim bütün gençleri dermişim. <laughs> Ruh dünyamız önemli arkadaşlar yani. Tabii ki her zaman öyle cıvıl cıvıl Allah'ın izniyle. Öyle çok güzel bir gün geçirdik yine tütü maşallah. Çocuklarımızla birlikte böyle insanın ailesi gibi hakikaten yok arkadaşlar. Kendi dünyanızda her zaman söylüyorum. Mutlu olduğunuzda dışarıda kim ne yapmış, kim ne etmiş, kim ne demiş, kim ne giymiş, kim ne yemiş umurunuzda pek olmuyor. Değil mi ya? Yeşilleri de severiz ha. Arada da laf atmayı seviyor muyuz bu ara? Yeni programıma hazırlık yapıyorum galiba böyle inceden inceden dokunduraraktan. <laughs> Şöyle de bir gülüşümüzü atalım. Evet arkadaşlar dizilin. Hadi bakalım. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Hep hesaplı ince iş. Sen seni bil sen seni. Sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol. Yoksa öcüler yer seni. <laughs> Öcüler yer sizi. Vallahi elinize dilinize hakim olun arkadaşlar. Evet yani şarkılar da aslında ne güzel duygularımızın elçisi. Her şeyi çok güzel anlatıyor aslında. Hadi in bakalım gençler. Benim minnoşlarım. Şimdilik bu kadar. Ben yine çok konuştum. Yeter bu kadar artık değil mi ya? Değil mi ya? Sustum yani. Gidiyorum anladık. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bye bye. Hadi in benim gençlerim. Hayatımın filmleri. Bir masalın başlangıcında bizler burada. Başrollerimiz, oyuncularımız. Açtım arabayı anneciğim. Arada kapanmış araba. Sizlere beste yaptım Özlemcim. Küçük kurbağa, küçük kurbağa kuyruğu nerede? <laughs> Evet, çocuk olmak lazım. Çocuk ruhumuzu öldürmeyelim.
Bu yaştan sonra
Ja, ja, können Sie. Haydi, haydi geçin.
Bu yaştan sonra nasıl bir çocuk oluruz bizden bilmiyorum Jale.
Olur olur bebişim, olur hayatım. İçindeki güzellikleri öldürmeyenin herkesin içinde kocaman güzel çocuklar vardır.
Hadi bakalım McDonald's'ta görüşürüz.
Haftaya buluşalım hafta. Haydi, kommt rein. Ja Mama, mach ich dann. Kapatma, gir sen içeri.
Dedem de öldü.
Haydi bakalım, haydi, hadi bakalım.
Kapıdan
Haydi benim gençlerim, haydi.
Ya öbür kapıdan niye girmiyor?
Haydi bakalım dizilin. Hop. Immer Stopp, links, rechts schauen bitte. Nein, nein, vorher essen und dann spielen. Rein, rein mit euch. Hadi bakayım. Ki, oğlum. Ah, aufpassen, halacığım.
Orada
Birini alsan
şimdi bana bir teklif.
Düdüt. Drillinge. Wir haben einen YouTube-Kanal nämlich, mein Sohn. Ja.
Weißt du wie?
Evet, üçüzler bir arada, ikizler bir arada. Bizim oğluşumuz tek. <laughs> Onu da çiftleriz inşallah yakında.
Tıkılımda oynayalım. 2, 4, 5, 6, 8, 9.
<laughs> Oy, oy. Allah.
Şimdi hangi saklambaç? Hadi yakala. Hadi yakala bizi. Yakala.
Bugünü bitiremedik daha arkadaşlar. Oyun yeri derken adet yerini bulsun. McDonald's'a da uğramadan evimize gidemedik, değil mi Selina'cığım? Sidoşumuz eksik, Sidoşumuz. <laughs> Oyun arkadaşımız bir tanesi eksik. İnşallah bir dahakine o da aramızda bulunacaktır. Minnoşlar yine oynuyorlar, yine oynuyorlar. Bıkmıyorlar oynamalara, bıkmıyorlar. Allah'tan Alaz bugün bir saat uyudu. Ben de 20 dakika uyuyakalmışım. Arada rüya bile gördüm. <laughs> Vallahi Selina. O 20 dakikada rüya gördüm alacığım. Hatta 22 dakika. Saat çaldı, dön kalktım ayağa. Hadi Jale dedim, yallah doğum gününe. Yallah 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 yallah. Yallah habibi. Habibi yallah yallah yallah. Nereden aklıma geldi yallah? Bebişim.
Ay dur.
Ne haber? <laughs> Meki'nin kraliçeleri, <laughs> prensesleri, kralları. Böyle bizden böyle arkadaşlar. Evet, yakında McDonald's'ın billboardları ve Playland'in billboardları <laughs> kesin biz olacağız. Kesin. Yani bu kadar reklamdan sonra yani lütfen.
Merhaba.
Merhaba.
Bizi billboardlarda görürseniz hiç şaşırmayın.
Hiç şaşırmayın arkadaşlar. Ya övünmek gibi olmasın. Her an her yerde olabiliriz dermişim. <laughs> Ay bu böyle pis pis gülüşüme de sinir oluyorum ben ya. Vallahi kızıyorum sana Jale dermişim.
Merhaba da kamera.
Ha? Ne halacığım? Orada şıkıdımı oynamadınız ama. Hepiniz kaçtınız. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ho ho. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ho ho.
Ben severim göbek at.
Ha göbek atarsınız. Ha, çifte telli daha. Ni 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 nari nari nari. Hayri ni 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 nari nari nari. <laughs> Hadi bakalım paşam. <laughs> Çocukla çocuk olmak lazım değil mi ya? Yani.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı? Kalbi olmadan yaşayamaz insan, bir fikrin var mı? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Ah, seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?